15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim. Roket falso oluyor abi. Raze ultisi var.
Falsola atmış demek ki.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Oo. Ananı s**eyim.
Geçişler fenasal.
O geçiş çok iyiydi şey tekne.
Seni bulur ya.
Koydum, denetimli serbestliğimiz var.
Lan nasıl korktum? Oha.
Ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya.
Vay.
Yok, Norveç uskumrusu var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Of ya, geçemiyorum baba.
Şahit olsun yakın Irak, kanımla sulanan.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme.
Tamam korkma. Tamam korkma.
Siz de her tarafıma karışıyorsunuz. Her tarafıma karışıyorsun. Pembe toka takıyorsun. Dişler niye böyledi? Niye gözlükler böyle aldın? Niye saçlar böyle uzandı?
De ki sana ne kodum çocukları da ya. Ben öyle yapıyorum.
Ya size ne ya?
It's 35 yards and more. Too far for Ronaldo to think about it. Oh!
Umur'a mı benziyor?
Niye saçlar böyle?
Umur abinin şerefi var.
Oğlum bütün chat aynısını yazdı.
Yok be, hiç benzemiyor bana bu koyayım.
Kanka.
Ya ne kankası ya?
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Eline ne olur ekrana koy. Saçlarını kapat.
Koydum. Kapattım. Alakasız abi.
Vallahi alakasız.
Ufak bir andırıyor sanki.
Lan manyak mısın? İnanılmaz benziyorsun.
Ya nasıl benziyorum abi, saçmalama ya.
Uzandı. Ya size ne ya?
It's 35 yards and more. Too far for Ronaldo to think about it. Oh! Absolutely!
Çağla Şikel, kahvaltı öğününü paylaştı.
Ya şov ya. Vallahi şov ya.
Ya ben buna kahvaltı demem abi ya.
Bir kere yapmıştır böyle, bunu Instagram'a atmıştır ya.
Yani.
Çağla Şikel menemen yemiyor mu kahvaltıda moruk?
Ya yemez olur mu ya? Ekmeği banmıyor mu ona?
Emirgan süt işe inip su böreği söylemiyor mu?
Banko. 1,5 porsiyon kıymalı su böreği karışık.
Muhabbet kuşu musunuz beslenmeye bak, bunlar kadar param olsa evin ortasına et döner tezgahı kurarım amına koy.
Bir ara bu yayındayken
Ne oluyor? Orospu çocuğu Kerem'i dövmeyin artık ya.
Dön oğlum sonra doğru.
Aslanım benim.
Aslanım. Gözüme girdi, aferin. Miss Ghost to 8 be demiş.
Aferin.
Bir daha LoL oyna kabul.
Kabul canım.
Zaten oynamıyorum.
Yani 1-0 atsan da olur hatta yani.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Ben de LoL oynamayı bilmiyorum.
Right now, you can save £50 per person.
Avrupa'da bir tek iş.
Nothing beats a Jet2 holiday.
I rock like pebble, jump in, she
Hangisini alsam manitama ya?
Buyurun kardeşim, ben yardımcı olayım şöyle.
Merhaba abi, ben manitama bir terlik alacaktım da.
Olur kardeşim, Ben uygunlarından falan var.
ona bakalım.
Senin manita kaç numara giyiyor?
33.
Senin manita 6 aylık mı?
Oğlum abi vücudumu karartmam lazım, ne edeceğim?
Al abi bundan sür.
Senin vereceğim fikin amına koyayım.
Here we go.
Bu gece izleyeceğimiz Ali Biçim Mesutcan Tomay cin videosunda ben koyayım.
Ya yandaki lavuk ne yapıyor?
Mati, dale, concéntrate. Tenés que romper el récord, ¿eh? 3, 2, 1, va.
Ya.
Allah.
Bu sayılmaz ama.
Yedin ama.
Arada boşluk var abi. Aralık atıyor.
Boşluk. Aa, Umur'umun mesela kılçıksız
Kılçıksız 3 saniye atarım mesela.
7'si vardı senin dayı.
Bu aralıklı atıyor bak, ben kılçıksız hadi 5 yaparım.
Evet
7'lere çıkamayız da.
Evet. Ben de kesin 5'im var bu arada benim de.
5 yaparız kesmeden.
Benim max 3 ya.
3 ne lan 3 osuruk.
3 osuran erkek adamın götünü s**eyim ya.
Tabii canım.
Abi şimdi sizin götle benim göt bir değil Kurban
Ya tamam da koyayım yani 3 saniye. Murat da 3 saniye osurur ya bu yaşta.
Yok be abi, o kadar da değil.
Yani 3 ne koyayım ya. 12 saniye rekorum var.
Üçte bir şey yok ya.
S**tir lan 12 saniye abartı. Avrupa'da bir Turkish bir kişiye. Ha! Vur bak bu. Bir dakika Ben bunu burada alırım.
Oo.
Bak 9. saniyeden sonrası çok başarılı bu. Bir alkış alalım bu arada. Bak şurada başlıyor. Geldi.
Oo. Yalnız ne kokar bu he.
Oha.
Oho.
Bitmiyor. Olabilir ya.
Bu ne oğlum?
Oha.
Dayım fasulye kazanına mı düştün? Ne bu?
Murat iyi kusmadı.
Yalan bu ya.
Kurgu ya.
Lan yeter abi, bir dakika içinde sıçması lazımdı artık bu osuruktan sonra.
Kafayı yiyeceğim Yeter video.
Abi 9 saniye yeterli dediğinde ben 10-11 falan diye düşünmüştüm.
Kramp girdi a**ım çocuğu osurmaktan.
Dayı.
Oh be.
Büyük saygı.
Ben rahatladım.
Beyler 15.000 kişi gecenin 12'sinde oturduk. Şu 1,5 dakikalık sekansı dinledik.
Minuto 30.
Bu ne be?
Abi bu var ya ben bunu
Bunlardan etkilenenler var mı ya?
Var tabii ki.
Harbi mi?
Bu Türk değil ama.
Bilmiyoruz abi.
Eyvah.
Ya o neydi öyle?
Sandım şu an.
Ne oldu abi?
Ya bunu döner tezgahının arkasında yani harbiden böyle bir şey yok ya. Bu terbiyesizlik ya.
Abi Düşünsene döner şeyini tokatlıyor. Sonra geliyor domatesi iki parmak.
<laughs>
<laughs>
Yok, IQOS'u evde içiyorum.
Ay çok kötü bir şey bu ya.
Rezalet.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Abo.
Allah'tan dükkan boş. Bir arkada dayı var o kadar.
Lan ne o şu arkadaki dayımayı.
Yok, IQOS'u evde içiyorum.
Adam adam. 54 saniye sürdü aralıksız. Ne 54 lan? Bir dakika 20 saniye attı.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ay tam hesap alırken.
Eyvah.
Nothing beats a Jet2 holiday. And
Bugün hangisi gidiyor lan?
Hadi bakalım.
Yozgat. Yok.
Bayburt.
Bayburt.
De.
Hakan Çalhanoğlu.
Abi Bayburt'un elenmesi normal midir? Normaldir.
Yani.
Türkiye'nin en güzel 3 şehri. 1 İstanbul.
Okey.
2 Muğla.
3 Fethiye.
<laughs> Fethiye Muğla'da zaten.
Helal olsun ya.
Cahil
Var mı?
3 Antalya.
Ya, beyler.
Benim sıralamam bu şekilde.
Bence ben Çanakkale'yi de koyarım net ya.
Ben de.
Antalya'yı çıkartırım, Çanakkale'yi koyarım.
Çanakkale çok güzel.
Aa, Çanakkale harbi güzel bu arada.
Yok ben biraz Antalyacı olduğum için Çanakkale güzel. Abi İzmir var. Ya güzel yerlerimiz var.
Abi Çanakkale biraz sakin.
Abi Çanakkale'nin sahil kasabaları falan müthiş.
Senin dediğin yerlere göre. Evet abi.
Evet, Bozcaada falan çok iyi.
Bana göre İstanbul Avrupa'nın en iyi şehri. Tabii komple gezip görmedik ama.
Okey.
Abi trafiği konuşmadık. Güzelliği konuştuk.
Ya trafiğe girersek zaten İstanbul'u hiç saymamak lazım.
O zaman yani trafiğe girersek New York'un bacısını o zaman yani.
<chuckles> Çarın da son noktası.
Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok.
Beyler, İstanbul'a laf edenlerin İstanbul'da maddi zorluklardan mütevellit yaşayamadığını düşünenlerdenim.
Ya da İstanbul'a gelmeyenlerden.
Ya da İstanbul'a gelmemek de buna dahil. Çünkü İstanbul paran varsa gerçekten dünyanın en güzel şehri.
%100.
Paran yoksa Bağcılar'dan, Esenyurt'tan, oradan buradan çıkamıyorsan İstanbul zulüm. Zulüm. Adamın ecdadını İstanbul.
Paran yoksa
Ama paran varsa dünyanın en güzel kalabalık Bebek'e git moruk. Bebek'te ya da ne bileyim Sheraton Otel'in çatısında otur iç. Deniz ayaklarının altında. Orası kalabalık değil, merak etme. Parası olanlar gidiyor sadece oraya. Yani gibi Taksim Meydanı'nda Akbil'le turlarsan İstanbul zulüm, evet. Paran varsa her yer güzel zaten. Katılmıyorum. Param var. Bayburt'tayım. Limitsiz param var.
Ne kadar güzel olabilir. Parayı harcamaya yer yoktur.
Gürkan, Beşiktaş'ta benzinlikte tuvalete para verdik, Allah çarpsın. Var abi bunlar İstanbul'da.
Abim 50'lik miskin dibine gördüm. Kafam çok güzeldi. Boş muhabbet için alamadım. Şu anda biz yayında 55 kişi izliyor. YouTube'da yayındayım.
Abi ayıp oluyor değil canımın içi, Bayburt'u kötülemiyorum. Muhakkak sizin de şehriniz güzeldi ama İstanbul'la kıyaslandığında şimdi diyeceğim yani 81 şehirden bir tane <laughs> örnek vermem lazımdı. Videoda en son Bayburt geldi, ondan verdik ya. Ürdün'den mi Suriye'den mi örnek vereyim? Şimdi çıkacak bir tane dün abonelik hediye etmişti.
Viski içiyorum. Rahmetli anam acımdan dolayı. Bu arada benim en son takıldığım sevgilimle barıştık. WhatsApp'tan görüşüyorum. Ben haberin olsun. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Hayatımı hiçbir eğlenmelik kadını sokmayacağım. O ayrı mevzu. Bekar aile kadını da sokmayacağım. Sorun yoktu. Devrim abi ne soracağım ben sana?
Oha.
Düşeş lan lan. Düşeş hile var. Düşeş. Gördünüz mü? 3 tane penaltı birden çıkardı belki.
İnanılmaz ya.
Hakem iptal ediyor çıkarıyor, iptal ediyor çıkarıyor.
Onunla olmaz. Bu da olmazsa ebesinin ama.
Discord'da kartım kayıtlı değil. Kimliğim yüklü değil. Kullanıcı adımı götüne soksunlar. E-postamı da götlerine sokabilirler. Çok bir sıkıntı yok. Cevahir AVM'de otopark ücreti aldılar abi. İstanbul'da ücretsiz otopark mı varmış AVM'lerde ya? AVM'lerdeki bütün otoparklar ücretli zaten İstanbul'da. Var mı? Şundan bir tane almam lazım Umur. Bizim yazla.
Abi bundan değil de üstü kapalı olanlar var ya, onlar daha iyi. Abi ne yapacağız bunu?
Abi üstü kapalı olanlardan alırsak Bilkay'la Hilal de gelmek ister bizle.
Ha, iki kişilik diyorsun sen.
İki kişilik alacağız, uzayacağız. Volta. <laughs> Yunan adaları. <laughs>
Oldu.
Evet arkadaşlar, şu an elimde bir meyve yarasası görüyorsunuz ve Bali'deyiz. Şimdi bu meyve yarasasını size biraz incelemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten köpek gibi bir yüzü var ve çok enteresan ya. Şurada bir yandan kanatlarındaki pençelerle kolumu tutarken ben de şöyle onun ayaklarını kendi elimle tutuyorum ki düşmesin. Sürekli böyle baş aşağı kaldıkları için de inanılmaz kaslı ayaklara sahipler. Kanatlarını incelemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kadifemsi bir yapısı var ve gerçekten çok güzel ya. Ay elimi sürüyor. Aa, ay ay. Elimi emiyor şu anda.
Aa, korona.
Hey.
Bunun bacısını s**mek lazım yarasanın.
Ya bir insan yarasayı niye böyle tutar sever ya?
Bunu boyun kilidine bir alacaksın. Bu çocuğu diyecek. Yerden yere vuracaksın bunu abi.
Bir de sabahın saatinde nereden buldun onu?
Çok ilginç. İlk defa hayatımda bir yarasa elimi ısırıyor şu anda gerçekten.
You know, like poverty, Tesla.
İlaçların kralıydı be Alkol.
Party in the Hollywood Hills. Baby like gang, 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 gang.
Ay, çok kötüydü bunun tadı.
Ya oğlum niye Augmentin? Bugün sosyal medyaya girerken hiç Augmentin editi görmeyi düşünmüyordum a**ına koyayım. Bu arada bu işin kralı turuncu Kalpol'dür.
Kalpol.
Kalpoldür abi.
Portakallı.
Turuncu kalp.
Ne güzel kokuyordur orası şimdi.
Isn't it lovely?
Ben anlamadım ki.
Ananı s**eyim ben şimdi.
Oo boş ver.
Bu saatten sonra yansam ne olur?
Rahmetli annem çok güzel yapardı bu helvayı.
Belli zaten anan ne kadar güzel yaptı. Anan yemekleri güzel yaparak böyle çirkin bir eser meydana getirmiş. Şu memelerin haline bak. Burada karıların hepsinde büyük memem var. Utan.
Umur senle benim sohbet.
Aa,
Altını kaldırsan yosun var.
Tas tamam, tertemiz bir cinnetim var. Basbaya yanlış ölüyorduk da burada. Gözyaşlarım durulmaz, ah olmaz.
Evet. Zincirleri kırıp hazır mısınız?
Evet.
Simit ayranın lüzumsuz abartıldığını düşünüyorum. Ömrümün, öğrenciliğimin çoğunluğu simit ayran yaparak geçti ve bundan hiçbir zaman keyif almadım. Yani envai çeşit yemek varken simit ayran bir favori olmamalı diye düşünüyorum.
Olmaz sensiz.
Yani çok bilirim sabah katır katır simit yemekten başımın ağrıdığını koyayım.
Olmaz sensiz olmaz.
Ankara'da yememişsindir. Aynen kanka, bolognese soslu mu yapıyorsunuz Ankara'da?
Siz Ankara'da simite ne diyorsunuz?
Simit lan. Lan simit a**ına koyayım. Simit hamur susam a**ına koyayım.
Anlarım ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel.
Ahmet arkadaşının bana dediğine göre şey demiş arkadaşına, çok canım yandı.
Gel anla dikenimden güllerim uyansın.
Adama dayandık. Hesap. Öpücük at.
Ne kadar tatlılar.
<laughs> Uyku yok mu? Yok. Ekrana da bakacağım. Bak buyur. <laughs> Bir de babaya öpücük. Uçurayım da ben. Uçurayım da ben. Uçurayım da ben. Uçurayım da ben.
Hey
Bu kadar zayıfsın, neden hiçbir şey bilmiyorlar ki ilaçlar zayıflatıyor. Sadece o konudan çok rahatsızım. Bir de
Lan Barbaros, ilaç kullandığın için falan zayıf değilsin değil mi?
Yok abi ya.
Ha.
Artık çok acıyor.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
Abi bu yaşlarda zorbalık çok zor ya. Hani
Hayat abi direkt ya.
Lan bizim sınıfta bir tane çocuk altına sıçmıştı. Sınıfta. Of, çocuğa 8. sınıfa kadar hayat zulüm oldu ya. Ne ağlıyordu ya.
Çok zor moruk. Harbi zor yani.
Tarafta gökkuşağı, öbür tarafta kör. Sınırda kalmışlardan.
Gerçi şimdiki nesil öyle değil. Birini zorbaladığında ana bacı giriyor ama koyayım.
Daha kötü ya bence şimdiki.
Evet, şu an öyle değil. Ulan anasını s**timin oğlu ne biçim konuşuyorsun diye. Şimdiki nesil biraz bizim nesil gibi değil yani.
You miss your dad when I'm gone, but I'm trying to give you the life that I never had. I can see you sad, even when you smile, even when you laugh. I can see it in your eyes, deep inside you wanna cry, 'cause you're scared I ain't there, that is what you.